Merhaba arkadaşlar hepinize. Şimdi arkadaşlar açılım videosu yapacağız. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar şey biriktirdim işte. Bunu arkadaşımla biriktirdik. Arkadaşımla açılım videosu yapacağız. Fazla da biriktirdik arkadaşlar. Tam 2 gün kaldı bu arada. Bayağı günümüz yoktu. Bunu böyle 10 günde falan yaptık. Şimdi açacağız. İlk sen aç. Aç. Baş. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer Bobby 1545 kodları Minecraft istiyorsanız bu videoya 20 like istiyorum. Arkadaşlar şöyle kredileri toplayalım. Lily'yi alabileceğiz mi acaba? Güzel olur. Aldık. Evet arkadaşlar Lily geldi. Lily bu arada iyi karakter gayet. Şuradaki karakterimiz Max. Şimdi arkadaşlar Kredileri aldım. Lily'yi de aldım. <laughs> Şimdi açık işte hediyelerini atacağız. Destansı yazdı hadi. Of ya Rozet geldi ya. Supercell bir güzellik yap ya bana. Aç sen aç. Arkadaşlar böyle bu yol peşi biriktirip de açmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bunu da Muhammed Avni hesabımda yapmamı istiyorsanız yine like atın. Eğer Muhammed Avni hesabımda istiyorsanız 10 like yeterli oluyor arkadaşlar. Ama yani bu bayağı bir şey vardı çünkü biriktirme aşaması vardı. Onu yeni Brawl Pass'te yaparım. Şimdi arkadaşlar baştan şunu alalım. Arkadaşlar bu arada artık bence bir 30 abone olmalıyım. O kadar video attım. Neyse arkadaşlar şimdi eğer bu arada Minecraft istiyorsanız, arkadaşımla Minecraft istiyorsanız bu videoya 5 like atın.
Arkadaşlar hadi bir şey çıksın. Arkadaşlar bu sizin şansınıza. <laughs> Arkadaşlar <laughs> mis gibi şansınız varmış. Bu da benim şansım ha. <laughs> Bu da arkadaşımın şansına.
Çok iyi.
<laughs> Hepsi ender çıktı ya, bu ne? Hepsi niye ender çıktı? <laughs> Arkadaşlar ya. Hepsi niye ender çıktı ya? Arkadaşlar ya çok kötü çıktı ya.
Okay, let's go.